Kıymetli hemşehrilerim, güzel bir Bodrum sabahından hepinize merhaba. Çok kısa bir süre önce Bodrum Belediyesi ve Muğla Büyükşehir Belediyesi ekipleriyle beraber hayata geçirmiş olduğumuz Turgutreis Gazi Mustafa Kemal Bulvarı'ndaki koşu ve bisiklet yolunun son işlemleri de Bodrum Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü tarafından tamamlandı. Ben bu çalışmalarda bizlere çok ciddi katkıları olan Muğla Büyükşehir Belediye'mize, Bodrum Belediyesi'nin Fen İşleri Müdürlüğü, Destek Hizmetleri Müdürlüğü, Park ve Bahçeler Müdürlüğü ve diğer bütün müdürlüklerindeki çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sadece Turgutreis'te değil, Bodrum Yarımadası'nın her bölgesinde spora gönül veren, spor yapmayı seven herkes için spor alanlarını hayata geçirmeye devam edeceğiz.